Attık bakalım kaç tane balık yakaladık.
Hadi bakalım.
Çek.
Hadi hadi ben yapayım.
Tamam sen çek hadi sen de çek.
Evet. Oo kaç tane balık var?
Ey maşallah hey maşallah. Derya kuzusu bunlar.
Vay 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 vay.
Derya kuzusu kaç tane?
Kaç tane?
Hediye.
Oo, dört tane sazan.
Dört tane. Vay sazan vay.
Harbiden dört tane büyük sazan
Yani ona deli veriyorum.
Lan bunlar.
var. Evet.
Ya ben de tutma. Dur dur.
Al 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 hadi.
Sen mi yakaladın o balıkları?
Dur dur yesin.
Tamam hadi çek.
Balıkları sen mi yakaladın?
Dur dur. Yesin. Dur dur.
Dört tane balık.
Hadi çek hadi.
Balıkçımız. Balıkçı nasıl yakaladın? Göster bize.
Böyle.
Nasıl yakaladın?
Sazanı güzel yakaladı.
Gördün mü bu?
Atıyorsun çekiyor.
Onları sen mi yakaladın?
He.
Evet.
Nasıl yakaladın?
Dur. Dur.
Çek bakayım hadi çek. Dur çeksin bakayım hadi. Aferin.
Hadi balıkçı çek bakayım. Ya.
Kendi elinle yakaladın değil mi?
Tamam yeter yeter hadi.
Tam balıkçısın ya. Helal olsun. Nasıl yakaladın bu kadar balığı?
Vay be.
Vay hala yaşıyorlar.
Zaten canlı da da.
Dur yani.
Taze yakaladı. Ne yapacaksın balıkları?
Gel gel.
Nasıl yiyeceksin?
Tamam tamam fazla çekme fazla çekme.
Bu da kalsın.
Taze kalsın diye suyun içine bırakalım tamam.